Merhaba arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Bu maçı kazanırsak şampiyonluk maçındayız arkadaşlar. Bu maçı kazanırsak şampiyonuz. Bakalım ne olacak. Eğer bu maçı kaybedersek öbür maça kalıyor. Şampiyonu öbür maçı da kaybedersek peki ne oluyor? Ee, öbür maçı da kaybedersek geçmiş olsun. Şampiyonluk gidiyor elden. Alioski! Ezcan Alioski! Oha mı hoca? Gitti. Gitti, yok atamayız aga. Çünkü neden söyleyeyim mi? Çünkü bu oyun her final maçında aynı şeyi yapıyor. Her final maçında aynı şeyi yapıyor. Bak her final maçında aynı şeyi yapıyor. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde mesela dört gol yiyip beni sonra <laughs> sinirlendirip beş gol attırma. Ha, benim beş gol atmam mesela. O biraz sinirlendirdi mesela. Çünkü çok iyi gidiyor, giderken bizi kötüye yönlendirmeye çalışıyor. Amacı bu yani. Başka bir amacı varsa söyleyin. Bilelim. Çok güzel bir pas be. Rashica. Rashica yap ortayı. Batshuayi'ye doğru ama Batshuayi. Kerem neredesin? Koş biraz ya. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Yaptı ortayı. Pedro. Kaleci. Attila Szalai. Attila Szalai'den Joao Pedro'ya. Pedro! Joao Pedro! bir bir. Devamı gelsin. Arkadaşlar ben interneti kapatmadım. iki dakika onu kapatayım geleyim. Kapattım. Şimdi artık rahat rahat istediğim gibi yapabilirim. Touch. Çok güzel. Hadi be. Batshuayi'ye. Batshuayi'den Pedro'ya. Pedro! Bu nasıl bir anlaşma? Batshuayi. Pedro. iki bir. iki bir. <coughs> iki bir iki bir. Crespo. Ama yani son dakika nasıl yiyebiliyorsunuz? Aga bana bunun açıklamasını yapın. Gerçekten bana bunun açıklamasını yapmanız gerek. Son dakika golü nasıl yiyebiliyorsunuz? Hayır ben anlamıyorum. Biz son dakika golü nasıl yiyebiliyoruz ikinci yarı? iki iki oldu ya. Saçma sapan gol yedik. Altay'da arkasındaki adama hiç bakmıyor. Gitti.
Gitmedi. Gitti. Gitmedi. Bir gitti oluyor, bir gitmedi oluyor derken şimdi gitmedi. Şimdi de Rashica gidiyor. Rashica, Milot Rashica, Rashica, Rashica yapma. Rashica ne yaptın? Öyle bir orta yaptı ki yani. Çok güzel bir orta. Acayip iyi. Rashica kendine gel. Ah. Aga biz topu kazandıktan sonra uzaklaştıramıyoruz. Şöyle. Acil hemen uzaklaştırmamız gerek. Topu sürdüğümüzden alıyorlar. O hatayı çok yaptım ben mesela. Pedro'ya doğru yapma. Mertens. Mertens. Pedro neyi engelliyorsun? Bu kadar güzel bir takım var ya. Çok güzel bir takım. Bizim takım çok güzel. Eyvah. Defansif olarak mesela herkes geri geldiğinde defansif olarak üçlü savunmaya çıkabiliyoruz. Ama şu savunma oynamıyoruz. Herkes geri geldiği için herkes savunma yapabiliyor. Batshuayi! Ama direkt kalecinin üstüne vurmayalım ben ya. Aga inşallah onlar kaybeder ya. Sıkıntı bu çok büyük. Çok büyük, çok büyük. Sıkıntı çok büyük. Arao koşuyor. Boy sen geri çekil. Willian Arao çıkartmadı da. Aferin lan sana. Hadi Rashica. Ver pasını. Mi, Joao Pedro. Pe ver pasını. Milot Rashica. Harika bir koşu. Milot Rashica. Rashica'dan orta. Batshuayi'ye doğru geçmedi. Şimdi Kerem. Kerem. Kerem yaptı ortayı. Nasıl bir orta? Ama ya ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Öyle orta mı olur Kerem ya? Batshuayi'ye ver o zaman ya. <coughs> Crespo. Crespo. Pasını veremedi. Bitti ya, bitti bitti. Allah belanızı versin sizin oynayacağınız topa. İkinci maça geçelim. Kesin kazandılar. Reklam girdi, onun için kapattım. Kesin kazandılar. Ben dedim ya ikisinden birisi mutlaka kazanacak. Ama neyse, şampiyonluk için yapalım. Şampiyonluk maçı. Simüle edebilirdik arkadaşlar. Ligden çıkıyoruz diye simüle edebilirdim ama ligden çıkmayı garantilemişiz ama. O çok güzel. Kupayı almak istiyorum. Bir daha ilk kupamı almak istiyorum. Batshuayi bas, Batshuayi, Batshuayi, Batshuayi yapma, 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 çok kötü gidiyor. Mesela o maçı alsaydık şampiyonu belki garantilemiştik yani. Ayıp ya, vallahi ayıp ya. Joao Pedro, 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 Pedro ama hoca! Pedro sen de mal mısın? O topu sen sen ondan ön, bir adım öndesin ve sen o topu nasıl kaybettirdin? Bana bunun açıklamasını yapsın gerçekten.
Ulan yine aynı bug oldu. Boey koş, Boey, Boey yapma, yaptırtma Arao. Yaptırtma, yaptırtma, yaptırtma. Yaptırtma, yaptırtma, yaptırtma. <coughs> Geri zekalı. Yaptırtma diyorum, yaptırtma. Al işte yine topu kaybettik. Biz şampiyonluk gitti arkadaşlar. Kolay gelsin. Şampiyonluk gitti. Şimdiden söylüyorum. Yine şansa bala bir oyun. Allah belanızı versin hepinizin defans oyuncuları. Allah belanızı versin. Adamlar siz topu kazandığınız an alıyorlar. Böyle oyun oynanmaz. Rashica. Rashica! Ulan bu adam ama yazık ya. Bu adam şampiyonluğu hak ediyor bu arada. Hadi Rashica. Hadi. Hadi Rashica. Yap ortayı Pedro. Alioski'den Rashica'ya. Alioski'den Rashica'ya doğru pas. Milot Rashica. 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 Rashica Allah belanı versin. Aha çok güzel pas. Hadi be. Hadi be. Koşun oğlum. La koşsanıza. Batshuayi. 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 Korner. Korner, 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 korner. Hemen o taktiği uyguluyorum. Willian Arao'ya. Kafa gol. Allah belanı versin. Bir tane daha. Aynı. Arkadaşlar artık korner taktiğim de değişti. Willian Arao. Kafa gol. Bu kadar. bir bir. Devam. Devam, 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 devam. Devam, ikinci yarıya geçelim. Devam, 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 devam hadi. Mertens. Lan sol kanatta kimse mi yok? Kerem. Kerem. Ama ver artık yani. Yarım saat bekletmenin ne, ne amacın var he? Verdiğim an vereceksin. Bastığım an vereceksin. Allah senin belanı versin. O, o bak çok kötü bir bug ya. O bug bizi bozacak bu arada. Bu, o bug bizi boz, bozar. Altay! Altay! Yılın kurtarışı! Yemin ederim yılın kurtarışı. Maç kurtaracak maç. Altay da hak ediyor şampiyonluğu bence. Bence Altay da hak ediyor ama Akhisar olacak ya. Ey ey. Biz çok salmışız ya. Salınca da böyle oluyormuş. Alioski. Joao Pedro. Harikasın Pedro. Pedro'dan Batshuayi'ye. Batshuayi'den Kerem'e. Kerem. Kerem'den tekrar Batshuayi'ye. Batshuayi'den tekrar Pedro'ya. Pedro!
Pardon, Mertens'miş. Mertens! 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 Pedro. Yılın golü atı, attı Mertens. Yılın golünü atabilir belki. Şu anda bu yılın golü olabilir. Batshuayi aldı topu. Batshuayi. Batshuayi'den Kerem'e. Kerem. Kerem. Yaptı ortayı. Joao Pedro. Direkt. Yok ya. Ben vallahi bu direkleri kaldıracağım. Gerçekten. Ben Cumhurbaşkanı olayım. Direği kaldıracağım. Vallahi diyorum ya. Ben dünyayı yönetmeye başlayayım. Direği kaldıracağım. Yemin ediyorum. Direği kaldıracağım. Aga bu, bu direk nedir yani? Bu direkten çektiğimiz <laughs> nedir? Her maç aynı şey. Direği kaldıracağım. Neyle tutturacaklar? İple. Batshuayi! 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 Belki şampiyonluk golünü getirdi. Michy Batshuayi! Batshuayi! Bat! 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 Batshuayi! Hemen puan durumuna bakalım. Abo! Vallahi yenmişler de. Çok kötü oluyormuş var ya. Şampiyonuz. Lan. Ve? Tamam, simüle edeceğim. Arkadaşlar son maç değilmiş. Olsun. Şampiyon Fenerbahçe ve Galatasaray. Bunu bu burayı görmek çok güzel. Çok güzel hem de. Çok seviniyoruz. Kupa bizim. Kupa bizim. Şu an gol kralı Joao Pedro. Asist kralı yok bizden. Ve kaleci de Altay Bayındır. Bunun kurtarışlarını da ekleyeceğim. Evet, Altay Bayındır son maç inanılmaz şeyler yaptı gerçekten. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz ve bay bay.